Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Ormanda doksan dokuz C C'de yeni getirilen e, güncellemenin parti moduna girdik. Şu anda elmaslar var burada. Ve parti modlarında e, çok kolay oluyor. Yani gördüğünüz gibi benzinlerle çoktan altı seviye yaptık şeyi, ateşi. Şunları da koyduk şöyle. Şu biftekleri de pişirelim. Yiyelim. Pastalar da var. Elmasları da toplayalım bir yandan. Burada parti şapkası buldum. Burada da yemekler var. Bu arada garip bir şey var. Ee, ağaçları kırdığımızda içinden aynı zamanda mermi ve e, şey çıkıyor. Benzin. Ee, ve bize beleşten şöyle bir, bir testere veriyorlar. Gördüğünüz gibi bu, bu, bu tür ağaçları kesebiliyor testere. Evet, gördüğünüz gibi kesildi. Bakın içinde ne kadar çok şey çıkıyor. Böyle oynayalım. Böyle daha rahat. Ee, şunları toplayayım böyle. Şunu da sürükleyip götüreyim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü dört yüz abone olmaya çalışıyorum. Öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm arkadaşlar. Ama yine de yeniden canlanabiliyorum. Çünkü bandajlarla birbirimizi canlandırabiliyoruz. Hadi hadi beni canlandır. Kusura bakmayın, biraz oyun kasıyor. Bir yerde ormanın derinlikleri. Zaten biliyoruz bunu. C'ye tapan insanlar var. Evet. Teşekkürler beni canlandırdığın için. Biraz daha açım, şu biftekleri yiyelim. Şunu da yiyelim. Arkadaşlar o baga mı girdi bu? Ne oldu? Bu da ne? Uçuyorum. Oradaki şeyi almak istiyorum, pompalıyı. Arkadaşlar uçuyorum, şaka gibi. Oradaki pompalıyı almak istiyordum ben.
Bakalım alabilecek miyiz pompalıyı. Çünkü pompalı çok iyi. Her hepsini tek atıyor. Diğer silahlara benzemez yani. Arkadaşlar alamıyorum. Şu elimdekini anlayamadım arkadaşlar. Bilenler yorumlara yaz yazsın lütfen. Şu elimdeki defter gibi bir şey bu. Bilenler yorumlara yazsın. Hadi uçma dursun artık. Sıkıldım ben. Of, durmuyor arkadaşlar. Almaya çalışıyorum bir yandan da. Kusura bakmayın, siz de çok kasıyor. Şükür ya, durdu. Şu pompalı mermilerini de alalım. seksen sekiz tane mermisi var. Güzel. Arkadaşlar ben biraz pasta yiyeceğim. Pasta beni mutlu ediyor. Ne yazıyor burada? Okuyamadım İngilizce olduğu için. Biraz İngilizcem zayıf. Yani Yani arkadaşlar burada da benzinler var. Yakıt kabı. Bunları ateşe atmamız gerekiyor. Burada şu boş tabaklarda neden var bilmiyorum. Aa, uzaylı silahı bu kimden düştü acaba? Galiba oyun verdi bize bunu. Bandaj. Bandajı da alalım. Yemek de pişirelim, yiyelim. Pasta da yiyelim. Yani parti, parti modu kısaca çok güzel bir yer. Biraz da sandık açalım bence. Sonuçta güldük, eğlendik, tamam. Biraz da sandık açalım. Neden olmasın ki? Zaten açlığım da full. Kayıp bir bebek kurtarıldı, kurtarıldığı günler artık iki artacak. Tamam, e, iyi balta çıktı ama bende bundan daha iyisi var. Testere var bende. Bandajı alalım. Bandajlarla insanları e, canlandırabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada güncelleme iki x şey iki x elmas. Mesela bir elmas bulduk mu, yani ben bu kadar biliyorum. Bir elmas bulduk mu onu iki ile çarpıyor. Mesela altı elmas bulduk. Onu, onu e, altı tane elmas bulduğumuzda onu on iki yapıyor. E, Arkadaşlar şu anda gidiyorum. Şurada civatalar vardı. Ama almayacağım. Ateşe doğru ilerliyorum. Tüfeğim de yanımda. Bu ne arkadaşlar bilmiyorum. Bu ne? Aa, admin eksi. Bu ne ki arkadaşlar? Deneyelim. Ve ağaç kesmemiz lazım. Ama öncelikle şunları alalım. Bakın burada bir sürü şey var. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi falan. Aa, elmaslar. Arkadaşlar elmas yağmuru başladı şu anda. Elmasları kesinlikle alacağım ben de. kırk iki tane civata, beş tane de odun. Arkadaşlar burada bir sürü elmas var. Onları alacağım şimdi. Bir sürü elmas, bir sürü, bir sürü, bir sürü. En azından bir altmış tane falan toplamak istiyorum elmas. Topla topla topla. Topla topla. Topla topla topla. elli dört tane elmas. İyi işte, iyi iş. Yani süper bir yer. Hala devam ediyor. Ama elmas yok. Neyse. Şu yakıtları atalım ateşe. Dördüncü. Bir zaman tezgahımız yok. Evet, spawn oluyor, spawn oluyor. Elmaslar. Elmaslar doğuyor, elmaslar doğuyor. Biz de alıyoruz bunları. elli sekiz. En azından bir altmış tane falan istiyorum. Hadi hadi elmas ver, elmas. Elmas istiyorum ben. Bir yatak. Eski yatak yapamıyoruz. Acemi eksiği denememiştik. Deneyelim. Oo, tek atıyor. Arkadaşlar tek atıyor.
O tavşanlar, tavşanlar spawn oluyor. Bunları öldürelim admin eksiğiyle. Bir sürü etimiz olsun. Var ya, içerisi ana baba günü. Bok boka karıştı. Hadi hadi hadi. Bu ne arkadaş? Etraf raflarla dolu. Neden ki? Sanırım duvar niyetine koyuyorlar onu. Hmm. Eski çuvalım var ya benim. İyi çuvalım falan yok. Ee, arkadaşlar bu arada e, dört yüz yapın benim lütfen. Oo. Çömürler, çömür çömür. Şunu da alalım. Zaten çömürler bizim işimize yaramaz ki. Oo, petrol. Petrol yakıtları. Arkadaşlar bunları ateşe atarız var ya. Öncelikle şunları bir boşaltalım biz. Benim şuradaki etleri alalım, pişirelim falan. Biraz kasıyor. Kusura bakmayın. Evet, biraz açım, yemek yiyelim. Gizemli bir grup ateşimize doğru geliyor. Ee, neden ki? Ha, baskın yapacaklar. Tamam, admin eksimi aldım. Turşulara bak. Admin eksiği aldık, gidiyoruz. Baskın. O admin eksi tek atıyor. Savuşturduk mu? Bitti mi? Bu kadar mı? Bitti arkadaş. Yok, burada biri var. Bitti arkadaşlar galiba. Evet, bitmiş. Zaten ilk baskınlar çok kolay oluyor. Bu çilis mücevherini alıp atalım şuraya. Oyun kasıyor, oyun kasıyor. Turşu yiyelim.
Arkadaşlar, oyun kasıyor, çok kasıyor oyun. Oyunu burada kapatmak zorundayım. Kusura bakmayın. Bir sonraki video video ge- gelecek ama zaman veremem şu an. Yani az az video geliyor. Hoşça kalın. Ve abone olup like atmayı da unutmayın.